Herkese merhaba. Bugün sizlere ağızda dağılan bir kurabiye yapacağım. Ama öncelikle videomu beğenin, kanalıma abone olun, üstünde bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere malzemeleri söyleyeceğim. Yumurta, nişasta, pudra şekeri, sıvı yağ, vanilya ve kabartma tozu. Bu margarinimiz var. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. O zaman şimdi başlayalım. Öncelikle yumurtamı kıracağım. Şöyle şuraya vurayım. Kıramadı, bir daha deniyorum arkadaşlar. Biraz daha vursam. Evet, şimdi oldu. Şimdi kırıyorum. Oy. Evet, şimdi ellerimi sileyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buraya şöyle koyalım. Şimdi pudra şekerimizde. Oo, çok güzel düştü. Şöyle de göstereyim. Çok güzel bir resim çıktı şurada. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Hem bu arada margarinimizi de ekleyebiliriz. Ben şöyle bir margarinimi ekleyeyim. Hem bu arada arkadaşlar sırasıyla malzemelerimizi de ekleyelim. Ben şöyle yapayım. Şimdi şuraya geçsin. Şimdi şunu da koyalım. Altında kaldı. Şöyle yapsam çıkar. Tamam. Şimdi sıvı yağımızı da. Şimdi vanilyamızı da. Ve en son olarak her videomuzda gördüğümüz kabartma tozumuzda. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Ama karıştırmadan önce şunları şöyle bir toparlayayım. Şimdi karıştırmaya devam edebiliriz. Şöyle şu kenarlarındakilerini de alayım. Şu kenarlarındakini de alalım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi fark ettiyseniz tabii ki saçlarım gitti. Ama arkadaşlar, like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum ve abonelerinizi de bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu kontrolle ekliyoruz. Hepsini bir anda eklemiyoruz. Ben hem ekleyeyim hem de karıştırayım. Şöyle 3 kaşık, 4 kaşık, 5 kaşık, biraz daha eklesem. Evet, 6 kaşık oldu. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Hem gördüğünüz gibi hamur olmaya başladı. Arkadaşlar, şimdi elimle yoğurmaya başlayabilirim. Şöyle içindeki hamurları da onun içine dökeyim. Kabımın. Evet arkadaşlar, çırpıcıyı çıkardım. Şimdi onu da ekleyeyim birazcık ve elimle yoğurmaya başlayayım. Şöyle ekleyeyim bunu da. 3 kaşık, 4 kaşık, 5 kaşık, 6 kaşık. Şimdi elime yoğurabilirim. Şimdi arkadaşlar, un ekleyerek devam ediyoruz. Ben yine de söyleyeceğim. Birinci kaşık, ikinci kaşık, üçüncü kaşık, dördüncü kaşık, beşinci kaşık ve altıncı kaşık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsinde alt dilim dolandı arkadaşlar. 6 kaşık un ekledim.
Şimdi arkadaşlar hamurumuzu kontrol edelim bakalım güzel olmuş mu? Evet arkadaşlar, hamurumuz güzel olmuş. Bu demek ki şekil yapmaya geçebiliriz. Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şekil vermeye geçelim. Gördüğünüz gibi Kuzey'in K'si. Şimdi Kuzey'in K'sinden başlayayım. Şöyle. Biraz küçük mü oldu ya? Küçük olmadı. Bence. Şimdi birazcık vuruyorum. Şimdi koyuyorum. Evet arkadaşlar, hem poğaçada bir de kandil simidindeki gibi yuvarlaklar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunları yapıp geliyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım ve elimde iki tane malzeme var. Bakalım kurabiyemde şekil olacak mı, olmayacak mı? Olacaksa malzemeleri kullanacağım, olmayacaksa hemencik fırına vereceğim. İlk önce ben bunu denemek istiyorum. Şöyle şuradan bir tane deniyorum. Evet, başkalarını da yapayım. Bir, iki, üç tane şöyle şundan yapayım. Kaç tane oldu? Beşinci oluyor. Birazcık şekli çıkmadı ve altıncısı gel. Şimdi diğerkini yapıyoruz. Böyle bundan da bir tane güzel çıktı bu. Şöyle bir tane. Şöyle üç tane. Şöyle dört tane. Şöyle beş tane. Evet arkadaşlar, ben ikisini de beğendim. Şimdi ben bunların ikisini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi süsledim. Şimdi fırına veriyorum. O zaman ben fırına gidiyorum. Evet arkadaşlar, bitter çikolatamız var. Siz isterseniz beyaz çikolata ya da sütlü çikolata istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi çikolatamı açacağım, kıracağım ve Tabağımın içine dökeceğim. Arkadaşlar, içine atacağım ve eriteceğim. Şöyle açayım çikolatamı. Açamadım. Açısı mı var ya bunun? Açtım. Şöyle poşetinin içine koyayım çöpünü. Evet arkadaşlar, hem çikolatayı seviyorsunuz, yorumlara da seviyorum yazmayı unutmayın. Ben çok seviyorum. Şöyle yapıyorum. Ellerim çikolata oldu ama neyse. Şöyle atayım. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Çikolatamı şuraya koyayım. Aslında bir tane daha gidebilir. 9 tane gitsin. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerime çikolatayı koyacağım. Şöyle ben almışım alayım. Şöyle de ilk önce şöyle şunu ortası şöyle koyayım. Sonra geleyim şöyle. Şöyle şöyle süreyim. Evet arkadaşlar, son dakikada Hindistan cevizi de eklemek istedim. Şöyle ekleyeyim. İkinci. Böyle bol Hindistan cevizli olsun. Evet arkadaşlar, Hindistan cevizlerimi döktüm. Şimdi sizin için bir tane kırıp tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle kırayım şu kadar. Allah, kıramadım. Şöyle ben şurasından ısırıyorum Hindistan cevizlerinden. Evet arkadaşlar, kırarken bile dağıldı. Ağızda da çok güzel dağılıyor. Size hep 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 tavsiye ederim. Çok güzel. Hadi bay bay.